Night and day, I am your worst nightmare.
Gece ve gündüz. Ben sizin en kötü kabusunuzum.
I haunt your kitchens, invade your food stores, thrive on your rubbish and contaminate your food.
Mutfaklarınıza sık sık uğruyorum. Yiyecek depolarınıza saldırıyorum. Çöplüklerinizde gelişiyorum ve yiyeceklerinizi kirletiyorum.
I shun the light, seeking out warm, damp nooks and crannies which attract me.
Gün ışığından nefret ederim. Beni cezbeden küçük, sıcak, nemli kuytu yerleri ve çatlakları buluyorum.
I sneak, slip, and creep into places where you'll never reach me.
Bana asla ulaşamayacağınız yerlere sessizce ve sinsice giriyorum.
There are billions of us throughout the world.
Dünyada milyarlarcamız var. Bizi yok etmeye yönelik başarısız teşebbüslerinize kolayca dayandık.
We have easily resisted your feeble attempts to fight us.
Hatta nükleer patlamalar bile bizi öldüremez.
Even a nuclear explosion cannot kill us. We are the cockroaches.
Bizler hamam böcekleriyiz.
We will proliferate wherever man lives.
İnsanların yaşadıkları yerlerde hızla üreyeceğiz.
Your intelligence has only managed to chase us away, never eliminate us.
Bizleri zekanızla ancak uzaklaştırmayı başardınız. Hiçbir zaman yok edemediniz.
And your fight against us is only just beginning now.
Ve bize karşı savaşınız daha yeni başlıyor.
Today, spraying is the most common treatment against cockroaches.
Bugün spreyleme, hamam böceklerine karşı en yaygın uygulamadır.
Its efficacy, however, is limited by the constraints the method imposes.
Ancak bu metodun uygulamasındaki kısıtlamalar nedeniyle etkinliği sınırlıdır.
The pest controller has to work outside the opening hours of his client, as the products used often smell and may require complete cleaning of the premises after treatment.
Bu tip ürünler koku yaptığından ve uygulamadan sonra binayı temizlemek gerektiğinden ilaçlama elemanları müşterilerinin çalışma saatleri dışında uygulama yapmak zorundadırlar.
Spraying cannot be done onto electrical appliances, the places favored by cockroaches for their nests.
Spreyleme elektrikli cihazlara uygulanamaz. Hamam böcekleri ise en çok bu tip yerlerde yaşamayı tercih ederler.
As a result, spraying tends just to wash away the cockroaches, limiting the treatment to temporary control of the infestation rather than eradication.
Sonuçta spreyleme hamam böceklerini sadece uzaklaştırır. Enfestasyonu kökünden halletmekten çok geçici olarak kontrol altına almaya yarar.
The need to enable pest controllers to operate under less restrictive conditions and provide a more effective and longer-term treatment led Rhône Poulenc Rodic to develop a revolutionary product in the fight against cockroaches.
İlaçlama elemanlarının daha az kısıtlayıcı şartlar altında daha etkili ve daha kalıcı uygulamalar yapabilmelerini sağlamak ihtiyacı, Ron Poulenc Rodik'i hamam böcekleriyle savaşta devrim yaratacak bir ürün geliştirmeye yöneltmiştir.
That product is Goliath Gel.
Bu ürün Goliath Jel'dir.
Goliath is an easy-to-apply food-based gel.
Goliath, kolayca uygulanabilen gıda esaslı bir jeldir.
Safely contained in a cartridge, slight pressure on the trigger of the dispenser gun releases a 0.03 gram drop of the product.
Bir kartuşun içerisinde güvenli bir şekilde saklanır ve ürünün 0.03 gramlık bir damlacığı tetik üzerindeki küçük bir basınçla salıverilir.
Its ease of application and its odorless, non-toxic nature allows the pest controller to treat the infested premises without the disturbance, inconvenience and risks associated with traditional spraying techniques.
Goliath jelin uygulama kolaylığı, kokusuz ve toksik olmayan yapısı, ilaçlama elemanlarının enfeste olmuş alanları geleneksel spreyleme tekniklerinden kaynaklanan rahatsızlık ve riskler olmadan ilaçlamasını sağlar.
The cockroach is no longer safe, even in the smallest nook and cranny which previously could not be reached.
Hamam böcekleri artık kuytu yerlerde, ulaşılamayan kırık ve çatlaklarda olsalar bile güvende değiller.
Pipes, ducting, electrical equipment are now easy to bait, enabling the pest controller to treat both widespread and localized infestation.
Borular, kanallar, elektrikli cihazlar artık kolayca yemlenebilir. Bu sayede ilaçlama elemanları yaygın ve lokalize olmuş enfestasyonlarda rahatça uygulama yapabilirler.
Time and cost saving, reduced disturbance and long-term pest elimination are the key benefits of Goliath Gel.
Zaman ve maliyet tasarrufu, uygulama kolaylığı ve uzun süre kalıcı etki Goliath Jel'in anahtar faydalarıdır.
At last, there is a real alternative to spraying.
Sonunda spreylemeye karşı gerçek bir alternatif var.
So what is the secret of Goliath Gel?
Goliath Jel'in sırrı nedir?
First, it represents years of research in Rhône laboratories, developing this food gel based on an active ingredient called fipronil.
Birincisi, Ron Poulenc'in laboratuvarlarında 2 yıl süren bir araştırmayla geliştirilen fipronil aktif maddeli gıda bazlı jeli temsil ediyor.
Second, the concept is innovative.
İkincisi, kavram değişikliği. Hamam böceklerini avlamaktansa artık onları cezbediyoruz.
Rather than hunting out the cockroaches, we now attract them. They are drawn to the gel, eat it, and die within hours.
Jele doğru çekiliyorlar, onu yiyorlar ve birkaç saat içinde ölüyorlar.
Third, the gel has a cascade effect.
Üçüncüsü, Goliath Jel zincirleme etkiye sahiptir.
The contaminated carcasses and excrement of the cockroaches are consumed by their own kind, passing on the deadly effects of the gel.
Ölmüş olan hamam böceklerinin bulaşmış cesetleri ve dışkıları kendi türleri tarafından tüketilerek jelin öldürücü etkisi aktarılır.
Thus, the initial mortalities become the seed of the infestation's destruction, extending the overall efficacy of Goliath Gel up to 3 months.
Başlangıçtaki ölüm oranı enfestasyonun yıkım tohumları olmaya başlar. Goliath Jel'in etkisi 3 aya kadar uzar.
Just one drop per square meter can give 100% mortality, a level of efficacy which remains unequal.
Sadece 1 metrekareye düşen bir damla %100 ölüm sonucu verir.
In our fish shop, the cockroaches were a big problem.
Dükkanımızda hamam böcekleri büyük bir problemdi.
They were everywhere. In the basement, in the shop itself, and in the preparation room.
Her yerdeydiler. Bodrum'da, dükkanın içinde ve hazırlama odasında.
We were invaded.
Saldırıya uğramıştık.
As soon as the gel was applied, we could see the cockroaches swarming to eat it.
Goliath jel uygulandığı ilk andan itibaren hamam böceklerinin topluca yemeye başladığını gördük.
By the following morning, we noticed there were literally hundreds of dead cockroaches on the floor.
Ertesi sabah yerde yüzlerce ölü hamam böceği vardı.
Over the next 3 to 4 days, the number of dead insects reduced.
Sonraki 3-4 gün hala birkaç tane ölü hamam böceği görüyorduk ama ilk günkü gibi yüzlercesini değil.
There were still a few, but nothing like we found on the first day.
C'est vrai qu'on a connu un énorme problème
It's true. We had a big problem regarding the infestation of cockroaches.
Bu doğru. Hamam böceklerinin hızla çoğalmasından dolayı büyük problemler yaşadık.
We work in a building where meals are prepared for children, where scrupulous hygiene is vital.
Biz çocuklar için yemek hazırlanan, hijyenin hayati derecede önemli olduğu bir binada çalışıyoruz.
Just a few drops of the product were put down at several points around the kitchen.
Sadece birkaç damla Goliath jel mutfaktaki çeşitli noktalara konuldu.
And at once we saw like a swarm of cockroaches gather round the gel and within a few hours begin to die.
Önce konan jelin etrafında toplanan hamam böceklerini gördük ve birkaç saat içinde ölmeye başladılar.
A few drops with a little syringe doesn't disturb anyone, neither the people at work nor the children.
Küçük bir şırıngayla birkaç damla. Kimseyi rahatsız etmiyor. Ne çalışanları ne de çocukları.
It's a really fabulous product.
Bu gerçekten harika bir ürün.
I have been a pest controller for 12 years and have been using the new Rhone Goliath Gel for the last few months.
12 yıllık ilaçlamacıyım ve Rhône Poulenc'in yeni ürünü olan Goliath Jel'i son birkaç aydır kullanıyorum.
I must say that in 12 years I've never seen such an innovative product.
Şunu söylemeliyim ki 12 yıldır hiç bu kadar gelişmiş bir ürün görmemiştim.
It revolutionized the way I work and dramatically improved treatment results.
Çalışma yöntemimde devrim yarattı ve çarpıcı bir biçimde uygulamaların başarısını yükseltti.
I can now work without disturbing my client. There is no need to enter before treatment can begin.
Artık müşterimi rahatsız etmeden çalışabiliyorum. İlaçlamanın başlayabilmesi için binaları boşaltmaya gerek kalmıyor.
I can carry out the work at any hour, even whilst the premises are being used.
Uygulamayı günün herhangi bir saatinde ve binalar kullanımdayken bile rahatlıkla yapabiliyorum.
I can treat a restaurant or a canteen at midday, as long as we are not interfering with my presence. This way I don't bother the client or his business, and I can get all my work done during the day.
Jelin ilginç olan yanı, cezbedici gücü o kadar muazzamdır ki hamam böceklerini arayıp aktif bir şekilde yok etmek yerine, ki spreylemede bunu yapmak zorundasınız, onları yuvalarından çeker.
What is interesting about the gel is that instead of having to seek out and actively destroy the cockroaches, as you have to do when spraying,
Biz onları rahatsız etmediğimizden jeli tüketmek için istekle gelirler. Bu çok önemlidir çünkü spreyleme ile korkutarak uzaklaştırıyoruz ve spreyle temas etmiyorlar.
it actually attracts them from their nest. The power of attraction is tremendous. As we disturb them, they come willingly to consume the gel.
Goliath Jel ile hepsini yakaladığımız için çok daha iyi sonuçlar elde ediyoruz.
This is important, as with the spray, we sometimes just frighten them away and we're not hit by the spray.
Şimdi bu uygulama hakkında çok fazla deneyimim var. Açıkça belli olan bir şey ise hamam böcekleri bir daha geri dönmüyorlar.
With the gel, we are achieving far better results as we are catching all of them.
Bir uygulama yeterli oluyor.
Now I have more experience of the treatment, it's evident that the cockroaches don't come back.
Büyük enfestasyonlar için ise bazen uygulamayı iki kere yapmak zorunda kalıyorum.
One treatment, and that's enough.
Bir keresinde üç kez yaptım.
For big infestations, I sometimes have to treat twice, but the treatment has always been totally effective.
Fakat sonuç her zaman mükemmeldi.
Goliath Gel, based on a new active ingredient, gives overnight control.
Yeni bir aktif madde olan fipronil bazlı Goliath Jel bir gecede kontrol sağlıyor.
Today, pest controllers have at their disposal a powerful tool, the absolute weapon in the war against cockroaches.
Bugün ilaçlama elemanları hamam böcekleriyle savaşta mükemmel bir silaha sahipler. Goliath Jel.